Canias ERP'ye hoş geldiniz. Grup hesap planı oluşturmak için arama çubuğuna FCMT01 yazarak grup hesap planı uygulamasına girilir. Ardından yeni butonuna tıklanarak grup hesap planı oluşturmaya başlanılabilir. Grup hesap kodu yazılır. Ardından bir açıklama eklenir. Ardından onay butonuna tıklanarak grup hesap planı ekranına gelinir. Farklı muhasebe standartı ve hesap planı kullanan şirketler için konsolidasyonda esas alınacak ortak hesap planının oluşturulması işlemidir bu. Konsolidasyona başlamadan önce grup hesap planı tanımlanmalıdır. Grup hesap planı istenirse yüzlü hesaplar ve bunlar gelir ve gider hesabı şeklinde hesap sınıfı belirtilerek tanımlanabilir. İstenirse de daha detaylı olarak tanımlama yapılabilir. 200'lü hesaplar, 300'lü hesaplar şeklinde bir tanımlama yapılabilir ve aynı şekilde yüzlü hesaplar şeklinde dil bazında bir tanımlama yapılarak kaydedilebilir. Ekranda görüldüğü üzere Gıda 01 konsolidasyonunda kullanılmak üzere tanımladığı grup hesap planı listelenmiştir. Grup hesap planının oluşturulması bu şekildedir.